Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Egemen olmayan boyun eğmek zorunda kalır demiştir Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk'e bugünü bize armağan ettiği için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz.
Bu milleti kurdu, biz de yaşatacağız.
Furkan'cığım, bugün neler hissettin? Bugün senin bayramın.
23 Nisan Atatürk'ün bize armağan etmiş bir bayramdır. Çok iyi bir duyguydu.
Tam 103 yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk bu güzel günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla geleceğe yani çocuklara armağan etti.
Çelenk takdim töreninden sonra Gazi Mustafa Kemal Paşa ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı töreni gerçekleştirildi.
Kağızman'da bir gün 23 Nisan'ı kutlayacağız, bayramımızı kutlayacağız.
Sevinçliyiz. Sizin gibi gençlerin arasında 23 Nisan'ın bütün Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olsun.
Ülkemizi kurtardı ve askerler de kurtardı. Askerleri de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler ediyoruz bizi kurtardığı için. Atatürk'e helal olsun. Çok seviyoruz.
Bugün hangi gösteriyi sunacaksın bizlere?
Mehteran Marşı. İyi hissediyorum, heyecanlı hissediyorum bu gösteriyi sunmak için.
Tüm coşkusuyla devam eden 23 Nisan kutlamaları Kars'ın Kağızman ilçesinde de devam ediyor. Minik yetenekler haftalardır hazırlandıkları yeteneklerini sergiliyorlar.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Çok heyecanlı ve mutluyuz. Atatürk'üm, biz seni çok seviyoruz. Sen bizim her şeyimizsin ve bu 23 Nisan'ı bize verdiğiniz için sana çok teşekkür ederim.
Çocukları hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şan yıldızı yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak, korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bugünü çocuklara ilan etti. Ama çocuklar kadar da büyükler de heyecanlıydı.
Oğlumla geldim. O da horon ekibinde oynuyordu, Karadeniz yöresi. İkinci sınıfa gidiyor oğlum. Çok güzel geçti, eğlenceli geçti.
Çocukların bayramı, sevinçliyiz, mutluyuz. Daha nice böyle bayramlar olsun. Atatürk'ümüze büyük bir armağanı. İyi ki de o varmış, iyi ki de olmuş, iyi ki de vatanımızı kurtarmış.
23 Nisan Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği en büyük bayram.
Hangi gösteriyi beğendiniz?
Valla Kafkas oyunlarını beğendik. Mehteran takımı güzel.
Beğendin mi mikrofonu? Mutlu musun?
Hem çalışıyorsunuz hem gösteri izliyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi Kağızmanımız olarak gurur duyuyoruz. Yani çocuk bayramı çok güzel vallahi. İnsanlar sevinçli.
Çocuklar kadar öğretmenler de çok emek verdi. Öğretmenim, nasıl hissediyorsunuz?
Çocuklarla uzun bir zamandır çalışıyorduk zaten. Bayağı bir emek verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Güzel bir çalışmaydı. Hepimiz mutluyuz.
Öğretmenim, çok güzel gösteriler hazırladınız. Ne düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Atamızın çocuklara armağanı olan bu bayramı coşkuyla birlikte, çocuklarla hep beraber kutladığımız için çok mutluyuz.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Bayramınız kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün başta ülkemiz olmak üzere tüm dünya çocuklarına armağan ettiği, dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramı olma özelliği taşıyan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Atatürk gibi özgür, Sabiha Gökçen gibi istikbali göklerde arayan ve Aziz Sancar gibi mutluluğu bilimde bulan tüm çocuklarımıza 23 Nisanların güzel geçmesi dileğiyle.